Şu açı biraz da yüksek ya, daha iyi görünüyor. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı, Elazığ Malatya Afet Bölgesi Kültür Varlıkları Danışma Kurulları oluşturuldu. Ve biz ekip olarak depremden hemen sonra bütün eserleri gezip özellikle kültür varlıklarından müzeye taşınması gerekenleri ilgilendik, raporlandırdık ve zaman zaman da sahayı geziyoruz. İlk geldiğimiz yerlerden birisi Malatya Yeni Cami oldu. Yeni Cami'nin o gün deprem sonrası yıkıntıları söz konusuydu ve biz bazı eserlere ulaşamamıştık. Özellikle tabii ki yetki alanı itibariyle Vakıflar Bölge Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Kültür ve Turizm Bakanlığı bu şehrin sembolü durumundaki yapı hakkında hızlı hareket etti. Projeler hazırlandı ve şu an Koruma Kurulu'nda projeleri görüşülüyor. Bugün yaptığımız incelemelerde birçok e, tarihi eser yapıdan düşen plastik parçalar numaralandırılmış ve restorasyonda kullanılmak üzere hazır hale getirilmişti. Bu anlamda bütün kurumlar yeterli çalışmayı sürdürüyor.
Biz sahada diğer il ve ilçelerdeki incelemelerimizi yaptık. Bazı eserleri Malatya Müzesi'ne naklettik. Bunların raporlarını gerçekleştirdik ve bugün Malatya Valimiz tarafından yapılan to- yapılacak toplantıda da bu bilgilerimizi paylaşacağız ve bundan sonra yapılacak işleri e, öncelik sırasına göre yapmaya gayret sarf edeceğiz.
Bunu da yaşadıktan sonra daha ne yaşayabiliriz ki? Bize uzun lazım.